Ürünlerimiz ile birlikte gönderilen rötüş kitinin nasıl kullanılacağını göstereceğim. Öncelikle daha önceden hazırladığımız ve zarar verdiğimiz bir parçamız bulunmaktadır. Bu kötü görüntüyü kapatmamız gerekiyor. Onun için kapatacağımız alan kadar rötüş kiti alıyoruz ve zarar verilen alana uyguluyoruz. Etrafını temizliyoruz. Ve rötüş işimiz bitmiştir. Kullanımı bu kadar basittir. Bir gün boyunca beklettikten sonra tamamen ürün ile kalıplaşacaktır, donacaktır. İçiniz rahatlıkla kullanabilirsiniz.